Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Amacsiz Oyun'a hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni videomuza karşınızda değilim. Çünkü arkadaşlar bugün video çekmeyeceğim. Bugünkü videom <laughs> ya video diyorum arkadaşlar yine. Arkadaşlar bugün video çekmeyeceğim. Bugünkü videom sizinle konuşacağım. Arkadaşlar Melike, Melike'ye buradan çok selamlarımı bildiriyorum. Melike'yi görebilmiyorum. Melike ya beni tanıyabil ne beni tanımıyor. Ben onu çok seviyorum ve videolarını çok seviyorum. Kanalımı yeni açtığım diye ona çok yorumlarımı bildireceğim. Arkadaşlar Elif'e de buradan selamlarımı bildiriyorum. Elif'cim seni de çok seviyorum. Aslında çok küçücüksün, küçüksün ama seni de çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de sizin kanalınıza abone olup ve yorumlarınızı beğendiysem beğen, beğenmek tuşuna basmayı unutmayacağım. Buradan bu kadar bir de Esma'cığım merhaba. Senin kanalını da çok özlüyorum. Aslında çok güzel videolarınız var. Esasen dılınıza kutuda ee, şey balonlar çıkartıyoruz onları. Yok. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ben de sizin kanalınıza abone olacağım ve yorumlarınızı yazacağım. Beğendiyseniz beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar tam şurada.